Hazır. Bak şimdi başlıyoruz chat. Rakibi bir izleyelim neler yapacak. Basacak mı C P? Bastı. Kılıç basmıyoruz. Spike Tors'u vursun. Vurdu Spike Tors'u. Bas kılıcı yok et. Kılıcı sileceğiz beyler. Sike sike sileceğiz. Şimdi bana Spike Tors vuracak. iki K canım, bir K canım kalacak ama V S benim. Rahat olun. Bu V S benim. Benim. Bas kılıcı bitir V S'yi. Öldü o. Öldü. Ölmesi lazım. <clears throat> Null'a sen gir kesersin bence yazmış. Null'a ben girsem düşürürüm herhalde bu çarı, bilmiyorum da. İsmail'in çarı bu. Aynen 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 İsmail'in çar. Kaç lira bu çar şu an piyasası? Bu çarın piyasa değeri yüz yirminin altında değildir. Çünkü sadece Raptor'u kırk beş elli milyar. Artı on, artı on yani. Baksana on sekiz rep. üç tane kalmış. kırk beş elli bin bu zaten. E, Dragon fiyatlarını biliyorsunuzdur. En kötü on bin normalde. Yani on binden satıyorlardı bundan bir ay önce. Şu an bilmiyorum. Belki daha ucuzdur. Belki daha pahalıdır. yüz yirmi bini rahat var ya herhalde. Var değil mi chat? Benim bir yanlışım yok değil mi? Bak. on sekiz Raptor. Dragon dört parça dokuz. Göğüslük Çel dokuz. Opal üç. P üç. Sos üç. Roach üç. Heros üç. Draki A S B var herhalde. Geçeceğim P K'ya. Ya bir dur oğlum ya. yüz K üstü çok rahat yazmış comeback. Aynen aynen çok rahat. Oo Mezba geldi. Mezba on altı Rebirth Avedon'uyla geldi. Hazır mı Nunul? Oo dur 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 Mezba istiyor dur. Hazır. A P kanat var. Güzel. Mezba hazır. Bir saniye beyler. Asıl güzel V S şimdi olacak. Hazır mı? İso. İso hazır mı? Ferman P K atıyoruz Ferman bekle. Başlıyoruz. Tamam. Hadi. R attım. Başlıyoruz hadi. Hadi başla. Vur başlayacağım. İso alacak mı? Ben aldım ben. Oğlum sen niye bize durmuyorsun Cortex? on sekiz rep yazmışlar. Ee, aynen on sekiz rep Raptor var. I S O'da da on altı rep Avedon var. Bayağı iyi item bu arada I S O'daki itemde. Nasıl bastıysa amına koyayım.
Kanka sekiz M'de bastım. dokuza atar mısın benim için? Hiç param kalmadı. Biraz destek ol yazmış. Kanka biz de G G'yiz. Bak battık. Bak üstümüzde bir Helen'imiz kaldı. Neyse yirmi G B'yi çıkardık geri. Nonul V S istiyor. Siz atın biz izleyelim. Dur siz atın bir. Siz atın. İzleyeyim ben bir. P K'ya gideceğiz zaten. Atın siz. Atın Nonul'la. Kim alır chat? Draki yok bende. He. Artı iki takı var. Keser. Tamam, hazır mı? Me, dur bir Nonul'la tekrar deneyelim. Sonra I S O'yla atacağız. Hangisiyle atacağız? Kafam karıştı. Gel. R vurma lan. Kılıç bitecek. Hemen basmam gerekiyor. Malis attı ya. Yavşak. Kim lan o? Kim lan o? Atalım gidelim. Tamam. Ke bir, bir V S daha atıp gidelim. Kes beni. Kes. Kes. Upgrade yaptınız mı? Yaptık beyler. Upgrade'i yaptık. Ne oldu? sekiz Helenit geçti ama yirmi G B içerideyiz. yirmi, yirmi iki, yirmi iki, yirmi üç G B herhalde. Ferman'dan, Ferman'a hiçbir şeye basamadık. Yani bir Helenit aldık. Bir Raptor sekiz aldık. Raptor sekizde dokuzda yaktık. Nunlu beş kere kes söz veriyorum. yetmiş beş T L. Thank you. Gerek yok. Söz bak yazmış. Gerek yok kardeşim. Gerek yok. Teşekkür ediyoruz. Mezba ölüyor. Ölüyor. Mezba geri çıktı. Nunlu saldırıyor. <clears throat> Ve Nunlu... Bir saniye beyler. Ben dün Nunlu'la V S atıyordum değil mi? O var yollar bana kaç vuruyordu? Bende görünen dokuz yüzde hatırlayan var mı? Bir de ben deneyeyim. Kaç yiyorsun? Sende görünen kaç? Oğlum bu da dokuz yüz vuruyor. Oğlum oyun nasıl oluyor lan? Allah Allah. sekiz yüz altmış, dokuz yüz on altı, sekiz yüz elli beş. E tamam, dünkü varyolarda problem yokmuş ki. Ben adamların taksi eksik olduğunu düşünüyordum. Yo, sıkıntı yokmuş. Doldur. Okunmuş Charmer'ı zorlama. Lan keseceğim zaten. Domenico burada warrior oynuyor. Warrior. Warrior oynuyoruz burada. Ula ben bir yolunu bulurum. Gel. Hadi. beşte bitiyor. üçte bitiyor.
Hadi hazır mı? Başla. Kılıç benden sorulur. Rakibi izliyoruz. Asas oyuncusu olduğumuz için. C P basmadı. Bas kılıcı. Bak şimdi yıkıyoruz biraz. Yık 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 yık. Yık yık yık. Bas C P'yi. Hatta C P silmeyeceğim kılıcı. Silmeyeceğim. Göremez ikinci spike'ı, silmeyeceğim. Bana çok damage atacak ama manamı çekti bir tane piç. Gördüğünüz gibi. Silme kılıcı, ölecek zaten. Orada Agam Warrior oynuyor ben Nunlul. sekiz yüz yesen ne olur Nunlul? Ya oğlum neler yapıyorsun sen? Çarım var ya, vurduğu var ya, kendine gelmiyor. Ya bana hangi okçu, hangi mal vuruyor bana? Oğlum bu mal niye bana vuruyor? Bak bak bunun belasını siktim. Kalk sikti, ikisi birden öldü. Hay aman. <laughs> Pardon yeşil pelerinli kardeşim, çok özür diliyorum. Ya oğlum deli mi sikti sizi ya? Bir durun ya. Cortex niye rahat durmuyorsun? Nunul hazır ol. Muro bu Cortex'i chatten banlasana. Vallahi banlayacağım, az kaldı. Geliyoruz. Hazır mı Nunul? Hazır. Hazır ol. Hazır ol. Vereceğim mi elinde lan? Yok, satmıyoruz şu an. Hazır mı? Başlıyoruz. Beyler Asas'ı takip etmemiz gerekiyor. Yoksa kesemeyiz. Takip edeceğiz. Bakalım neler olacak. C P'yi basacak mı basacak? Bence bas, basmadı. Güzel vur. Kılıcı bas, yüklen. Yükleniyoruz beyler kılıcı basıp. Manasını çektiler Nunul'un. Bu mu çekti? Yo. Kim çekti? Oğlum ne salak adamsınız siz ya. Ne aptal adamlarsınız ya. Aptalsınız ya şunu yapanlar. Arena yine ana baba günü yazmış chatten Oğuzhan. Ya Oğuzhan nerede salak var bizi buluyor be kardeşim cidden. Gidek Mura P K tak. Hadi gel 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 gidelim.